Karşıda Real var.
Arkadaşlar videoyu yeniden başlatmak gerekti.
Karşıda Real. Yani bu final değil. Yarı final miydi? Çeyrek final mi?
Zaten kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen bu yarı final.
Yarıda böldüm azıcık.
Abi pas verdim.
Hadi ya.
Vur.
Abi ya. Neyse.
Yok geçemedim.
Şunu şuraya koyacağım. Bir kazma yapacağım.
Allah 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 Allah.
Pas.
Bir tane kazma, bir tane kürek.
Pas veren oynuyormuşsun, okey. Tamam dışarı gitti, tamam sıkıntı.
Kürekten başlayalım.
Yok.
Bak bazen buralarında bir şey olur.
Pas. O hadi.
Oh!
Oh, çat.
Oh! Can!
Dönen top beleşi işte bu.
Bam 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 bam.
Aha demir!
4-1 toplamda. Toplam 4.
Dememiş miydi?
Okey.
Aa.
Santrafor hatta çok iyi de Mandzukic bozar ya.
Durun.
Sen simüle ediyor musun maçı? Sen maçı simüle ediyor musun? Yani otomatik oynatıyor musun yoksa kendin mi? Ben çoğunlukla otomatik oynatıyorum.
Bir tane yeter.
Hayır takımı iyileştirmeden önce iyileştirmeden otomatik oynatıyorum.
Gel. Geri gel. Oo. Çak. Oo.
Çubuk yapmamız gerek.
8-2 var mı?
Ne? Var var, tabii ki de var.
Çubuk burada var mıdır? Aa var.
10 bile yapabiliriz ha. Zaten 5'iz şu anda.
4 tane yaptık.
2 golü de kendi kalemize atacağız.
Bir de taş bir kazma yapalım yeter.
Ha şu an zaten bir gol attık. Bak şu an 5'e 1 yeniyoruz.
Tamam.
8-2 yapmamız lazım.
Yatağımı koymam lazım.
Pas.
Hemen uyuyayım da zombiler ya da başka bir
Mandzukic.
Oo.
şey gelmesin.
Olmadı be. Plase.
Oğlum Dybala da var ha.
Aynen fark ettim.
Çok iyi ya.
Yiğit yazı ya. Sen de bir gece ol.
Çok iyi de defansa bence transfer yapman lazım. Genç oyuncu.
Bence de.
Ben buraya topraktan bir ev yaparım.
Oho. Böyle çıkar çıkarma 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 yaptım. Çıkar çıkarma çıkar çıkarma çıkar çıkarma.
Heh.
Of.
Oo. Ne yapak, iyi geldiler.
Olsun.
Bak ben eskiden Real Madrid'tim ha.
Pas. Fark ettim çok fazla puanım var.
Neuer'i falan aldım.
Aynen. Ama şey yaptık.
Bana teklif geldi, kabul ettim.
Abi.
O zaman da Real Madrid kazanıyordu. Ronaldo falan yeniliyorduk.
Aynen. Yani biz.
Seninle hep yeniliyorduk. Gel.
Abi.
Ama benim de benim.
Vereceğim o pası. Ah verdim. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok hata çıkıyor.
Evet, bayağı demir var.
5-2 yani 8-2 yapalım artık.
Çok iyi.
Bakın şey var demiştim.
Ama Real Madrid'de de çok iyiydim ya. Salah vardı herhalde. Tam hatırlamıyorum.
Yoksa.
Ama Neuer vardı.
Aha da bir kömür.
Neuer gitti.
Bence oraya Levo'yu alman daha iyi olurdu. Lewandowski var ya, Real'de çok iş yapar.
Yapar da.
Ben.
Okey.
Yapar da gelmedi ki.
Okey, pas attın mı?
Ama bayağı var kömür.
Attım attım. Ver.
Bayağı da odun toplamam lazım.
Pas.
Aslında bura benim evim olabilir.
Verdim.
Evet, ben buraya evimi yapmıştım.
Mandzukic işte bu.
Çak.
Buraya ilerleyen zamanlarda büyüyeceğiz arkadaşlar.
Bu maç 5 dakika mı lan?
10 dakika.
Heh.
Keşke 5 dakika yapaydık ya. Çok uzun oldu bu.
Aynen. Bir dahakine yapalım.
Benim var ya, benim oyuncum 100 gem. Ama 66'ya biriktirdim.
Efsane.
Olun aynen. Oyuncu 100 gem kadar biriktirdim.
Ad ne?
Ne yapacaktık ha?
Efe daha
Bunu kazmayla kazalım.
pas. Uy.
Arkadaşlar.
Oo!
Kaleciyi ters köşeye yatırdık.
9 oldu.
Evet, daha 10 saniye. Hadi lan 10 dakika.
Sonraki şutu hiç geçmiyor ya.
Pas. Mandzukiç'e bir şey yaptırayım mı? O hat-trick.
Mandzukiç'i versek mi teklif gelirse?
Bence verelim. Ah, sıkıntı yok. Hadi 8-2 olmasına çok az kaldı.
Ben Mandzukiç'i beleş aldım.
Bence geçme.
Takasla yani.
Kime karşı?
Juventus.
Morata'yla.
Bak var ya, ben bunu çok istiyorum.
Ne?
Morata'yla mı yaptın?
Yok yok.
Kimle değiştirdin?
Oblak.
Oha oğlum, sen ne yaptın?
Öf. Ah.
Ama oğlum hem para geldi ama o parayı bir görsen. Efsane para teklifi geldi.
Ben senin yerinde olsam her türlü Higuain'i seçerdim. Higuain ya.
Forvetim var diye düşündüm. Ya da Dybala var.
Çok güzel.
Hatırlamıyorum.